Selamlar arkadaşlar. An itibariyle şu anda yazıcım bozuldu. Yani sabah bozuldu. Şimdi size onarım yapmaya çalışırken böyle bir manzarayla karşılaştım. Bayağı bir şeyini atmaya çalıştım içinden. Ee, Donmuş parçalarını. Bakın, şu elimde gördüğünüz parçadan zaten bir kere bu yazıcı yaptı. İkinciyi yapması için yazıcıyı açık bıraktım. Gittim uyudum. Sabah bir uyandığımda gördüğüm manzarayı çekmedim. Ama yani tamamını çekmedim. Ama gördüğüm manzara korkunçtu arkadaşlar. Ve şimdi de erkenden işten kaçtım. Sırf şunu yapabilmek için erkenden işten kaçtım arkadaşlar. Ve gördüğüm manzara şu şekilde tıkandı tamamen. Bunu bir şekilde söküp temizlemem gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki robot işiyle uğraşıyordum. Robot yükseltme yapıyordum arkadaşlar robota. O işle uğraşıyordum biliyorsunuz. Maalesef ki robotun işi yarım kaldı. Lego Prime yarım kaldı arkadaşlar. Yazıcımız bozulduğu için bizi yarı yolda bıraktı yazıcı. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bu Bambu Lab yazıcılarında en kaliteli yazıcı olmasına rağmen şu anki piyasadaki bu, bu tarz durumlar yaşanabiliyormuş arkadaşlar. Bunun üst versiyonlarında yaşamıyormuş. Bunun bir alt modeli var. Bu ikinci model. Üçüncü modelde de yaşanıyormuş. Galiba üçüncü modelin üstündeki yani dördüncü modelde yaşanmıyormuş. Ama şöyle bir şey var. Ee, bu ikinci model yirmi bin lira. Dördüncü model arkadaşlar elli bin lira civarı bir fiyatı var. Ben de bunu bu durumda görünce dedim ki yani şimdi ben hiç durmadan baskı yapacağım artık, robotu üç boyutlu yazıcıdan yapacağım. İlk başta dedim bir üst modelini alayım. Üst modelinde tıkanma sorunu yoktur dedim. Üst modelinde de varmış bu sorun. O yüzden eğer bu tıkanma sorunuyla bir daha karşılaşmak istemiyorsam, küçük baksanıza çok can sıkıcı duruyor. Bir daha karşılaşmak istemiyorsam bunun elli bin liralık modelini almam gerekiyor ve şu anda ben de bu elli bin liralık modeli alacak paranın sadece onda ikisi falan var. O yüzden uzun bir süre boyunca böyle robot videoları gelmeyecek. Kendi robotumu geliştiriyorum, kendi şeyimi yapıyorum tarzı. Çünkü yazıcıyla devam ediyorduk. Yazıcı, yeni yazıcıyı alana kadar veya da ben bunu tamir edip düzeltene kadar videolarda aksaklık olacak. Ve Lego videolarına geri başlayacağız. Bir müddet daha Lego videoları gelecek. Sonra yazıcıyı tamir edince şey robot videolarına geri döneceğiz arkadaşlar.